Hepinize merhaba, ben ASPERA grubundan Sua Hyunnie. Bugün hepimiz için özel bir gün ASPERA olarak. Bugün dokuz Ekim ve bugün Sua Unnie'min doğum günü. Tarih yanlış olabilir bu arada, çaktırmayın. Ve bugün Sua Unnie'min doğum günü olduğu için de çok mutluyuz. Harika bir gün zaten de. Ee, ve bugüne özel de ona bir mektup yazdım. Mektup gibi sayılmaz da yani doğum günü mesajı gibi bir şey, öyle sayabilirsiniz. Çünkü verebilecek hiçbir hediyem yok maalesef. O yüzden tek yapabileceğim şey mektup yazmak. Şimdi bunu onun için okuyacağım ve umarım ki video... <laughs> Türkçem bozuldu. Umarım videoyu görebilir. Şimdi <clears throat> daha fazla uzatmadan mektup okumaya başlayacağım. Sua Unnie, bebeğim ve hayatım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki tanıştık ve iyi ki seninle aynı gruptayız. Aynı grupta olmaktan çok gurur duyuyorum. Nice diğer yaşlar ve umarım her zaman mutlu ve enerjik olabilirsin. Umarım da her zaman yanında olabiliriz ve hayatın başarılı olur. Benim için değerlisin, hepimiz için de değerlisin. Gerçekten harika bir insansın. Seni her zaman seveceğim ve değer vereceğim. Umarım ikimiz daha çok büyürken de beraber olabiliriz. Seni kaybetmek veya bırakmak istemiyorum. En azından yapmaya çalışacağım. Umarım doğum günün güzel geçer ve daha fazla hediye alabilirsin diğerlerinden. Seni seviyorum. Tekrardan iyi ki varsın. Nice yaşlar. Bu kadardı. Biraz kısa olabilir ve eğer Aa, biraz kısa olabilir ve yani tekrarlamış olabilirim bazı cümleleri ve takılmış da olabilirim. Çok özür dilerim. Ama videoyu kapatacağım. Görüşürüz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.